Evet, yeni havaalanındayım. Bir saatte falan geldim. Bagajımı verdim. Şimdi pasaport kontrolden geçeceğim. Rota Özbekistan. Yavaş yavaş iniyoruz. Taşkent'e doğru. Uçak alçalmaya başladı. Evet, herkese merhaba Taşkent'ten. Dün geç, akşam geldim saat yedi buçukta. Güzelce bir uyumuşum. Şimdi de saat on falan kahvaltımı yaptım. Çıktım. Ee, Emir Timur Müzesi'ne gideceğim. Emir Meydan diye bir meydan var. Orada bayağı müze, cami vesaire bir şeyler var. Bugün oraları gezeceğim. Akşam da muhtemelen o bölgeyi bir akşam da görmek istiyorum. Işıkları falan yanınca çok güzel oluyor. Taşkent'le ilgili ilk izlenimlerim bence gayet güzel bir şehir. Bayağı bir inşaat yapılıyor bizim Türk müteahhitler tarafından. Eski Rus binalarını yıkıp yeni yüksek binalar yapıyorlar. Durum böyle. Şu an Emir Timur Müzesi'ndeyim. Müze çok güzel, ihtişamlı, yeni bir mimari var ama e, resimler, minyatürler falan çok güzel. Çok beğendim burayı. Çok güzel yapmışlar. Resimleri, minyatürleri de göstereceğim şimdi size. Evet, Emir Timur Müzesi'ndeyim. Müze çok güzel. Her yerde böyle güzel tablolar var.
Şuradaki minyatürü de çok beğendim. Çok klasik bir Türk sultanı ya. Bakar mısınız? Bizim Osmanlı minyatürlerinden ne farkı var? Çok benzer. Burada Emir Timur'un Kilisesi. İslam İslam Komutanı Komutan olduğunu gösteriyor. Şu da çok efsane. Burada da var. Özbekistan'a geliş sebebimin en büyüğü karşımızda gördüğünüz arkadaş Emir Timur. Burası da Emir Timur Meydanı. Tabii ki bu da Emir Timur'un çok böyle bence harika heykeli. Çok güzel yapmışlar. Altında ufak bir tarihi yazısı var. Emir Timur bildiğiniz gibi çok büyük bir komutan. Hatta tarih hayatı boyunca girdiği hiçbir savaşı bile kaybetmemiş komutan. Ee, Özbekistan'da da çok seviliyor. Özbekistan'ın kurucusu olarak, özellikle Semerkant'ın kurucusu olarak kabul ediliyor. Benim de Özbekistan'a geliş sebeplerimden biri Emir Timur zaten. Ve şimdi onun heykelinin altında oturuyorum. Benim için çok güzel bir duygu. Taşkent'te pazar yerleri böyle üstü kapalı oluyor. Bölüm bölüm. Burada turşu var. Şurada meyveler var. Meyve tezgahlarını çok acayip dizmişler. Sanat eseri gibi. Değil mi? Burada çilek de meşhurmuş. Şurası kuru yemiş. Burası da meyve. Bak çileklere bakar mısın ya? Me- çok lezzetli görünüyor.
Etler burada hazırlanıyor. Burada da pilav var. Buraların en ünlü pilavcısı. Özbek pilavı böyle yapılıyormuş. Özbek pilavım geldi. Yanında salata. Bir tane sarma var. Yumurta var. Şu da at eti sanırım. Çok güzel görünüyor. Ekmek yapıyorlar. Özbek ekmeği biraz farklı yani. Şöyle göstereyim. Böyle fırının içinden çıkıyor. Ama güzel. Biraz pasta gibi. Bu camiden çıktım. Bu camide çok ilginç bir şey gördüm. Buradaki camilerde hep görüyorum da. Bunun için bir şeyler söyleyeyim dedim. Camide insanlar hem namaz kılıyor, hem uyuyor <laughs> serin olduğu için kenarlarda, hem de çocuklar ders çalışıyor. Çok enteresan. Tam çocuk çıkarken çocuğa sordum. Neden, ne yapıyorsun dedim burada, ne dersi çalışıyorsun? Dedi ki <laughs> abi burası çok sessiz, ders çalışmak için çok iyi, kütüphane gibi dedi. Çocuklar kenarlarda oturmuş ders çalışıyorlar. Bir önceki görüntü de olması lazım. Güzel ama. Yani cami sadece namaz için değil, birçok şey için kullanılabiliyor. Bugün Taşkent'te ikinci günüm. Dün akşam yağmur yağdı. Hava şu anda muhteşem güzel. Çok sıcak değil, soğuk da değil. Böyle hafif serinti var. Yerler ıslak. Sabah da biraz yağmur yağmış. Bugün biraz geç çıktım evden.
Şimdi bugün üç dört tane yere gideceğim. Bir İmam Camisi, bir metro durağına gideceğim. Bir metroya binip birkaç tane metro durağı gezmek istiyorum. Çünkü buradaki metrolar çok güzel. Sonuçta hepsini Ruslar yapmış. Sonra bir tane klasik otomobil müzesi var. Yani çok ümitli değilim ama bir gidip görmekte fayda var diye düşünüyorum. Bir de oraya gideceğim. Böyle e, sonra bir yer daha var. Telefona kaydettim. Bu Yandex Go ile gidiyorum buralara. Bu Yandex Go gerçekten muhteşem bir şey ya. Yani burada hiçbir şekilde bir yerden bir yere gitmek sorun değil. O kadar kolay ki. Uygulamayı açıyorsunuz. Gideceğiniz yeri yazıyorsunuz. Sonra üç dakika sonra taksi geliyor. Kaç paraysa her şey orada yazıyor zaten. Muhteşem. Onunla ilgili de bir video çekeceğim ayrıca. Görüşürüz. Gittiğimiz yer. Taşkent Araba Müzesi. Çok güzel bir yere geldim. Burada klasik arabalar var. Çok iyiymiş. Bunlar Rus arabaları. Kaç model bilmiyorum ama <clears throat> bin dokuz yüz altmış falan galiba. altmış birmiş.
Hurmatli Toshkent Politexnika muzeyi mehmonlari, diqqat, muzeyimizning birinchi qavatidan joy olgan.
Vallahi helal olsun bana. Bildim bak. altmış bir model. Var. Ee, bunlar bin dokuz yüz doksan altıda falan Chevrolet'te bir anlaşma yapmışlar. Ve ülkede kullanılması için çok ciddi sayıda araba ürettirmişler Chevrolet'e. Şimdi size onları göstereceğim. Ee, bir sürü, yani burada şey yok. Chevrolet'den başka araba yok neredeyse. Başlamışlar üretime. Hepsi Chevrolet. Şu arkada da tarihleri yazıyor. Bakın bu modelin son aracı buymuş. bir milyon taneden fazla üretmişler. Yollarda zaten Chevrolet'den başka araba göremiyorsunuz. Mesela şunlardan bir sürü görüyorum. Bu Daewoo'nun bu modeli de yapmışlar. Aynı fabrikada. Mesela bunlardan bir sürü var. Bak bundan bir milyon tane üretmişler. Şu arabadan görüyorum sürekli. Bir de şu. Bütün taksiler bundan neredeyse. Bu arabadan. Ülkede herkes araba sahibi olabilsin diye böyle ekonomik araçlar yapmışlar.
Ve herkes bu arabalardan alıyor. Hatta ilk aracı olana vergi falan da almıyormuşlar. Burada da arabanın toplanmamış hali. Enteresan. Avrupalıların Volkswagen'le, Fransızların Citroen'le yaptıklarını burada e, Chevrolet'le yapmışlar. Yani insanlar ekonomik araç sahibi olabilsin diye. Çok güzel ama. Bu kadar model var bütün ülkede, başka yok. Bakın bu tip minibüsleri de böyle bizim Iveco'lardan yapmışlar. İsmini de Uz Otoyol koymuşlar. Bu bizim Iveco Koç grubunun ürettiği araba. Bakın fabrikanın açılışında kim yapmış? Demirel Reis. Yanındaki de Vehbi Koç. Rahmi Koç mu? Bu arabayı burada üretmişler uzun zaman. Hatta şurada Süleyman Demirel'in resmi var. İmzası var. Burası İmam Camii. Bayağı büyük. Şimdi bunları gezeceğim ama önce bir bakmam lazım. Hangisini kim yapmış? Görüyorsunuz ya, bu tam bir Selçuklu mimarisi. Şöyle daha yakınlaştırayım. Selçuklular bu, bu mimariyi çok güzel işlemişler ve hiç de kaybolmamış. Burada her yerde bu mimariyi görebiliyorsunuz. Şimdi burası İmam Medresesi. Buralarda meşhur, bayağı büyük ve dışarıda da birkaç tane yapı var. Aslında şu şimdi alışveriş yeri olan küçük odalar normalde sınıfmış medreseyken. Çocuklar burada eğitim görüyormuşlar. Şimdi odaları şey yapmışlar işte, alışveriş yeri. Dün bir yere gitmiştim. Orada şeydi, hala ders görüyorlardı. Bu da on altıncı yüzyılda yapılmış. Dünkü gördüğüm, gittiğim yer de on altıncı yüzyılda yapılmış. Orada ama hala içeride öğrenciler ders yapıyorlardı. Burada ders olayı bitmiş. Paraya dönmüş olay, ticarete. Bak burası çok güzel. Burası cami, hala açık. Şuna giremedim de. Şu açıkmış galiba, ona gireceğim. Şurası da e, Özbekistan İslam Tarihi Müzesi ama restorasyon var, kapalıymış, oraya da gidemedim. Burası böyle. İşte klasik Selçuklu mimarisi ama güzel. Selçuklu mimarisini severiz. Bunlardan İran'da da vardı. İran'da da görmüştüm. İsfahan'da. Anadolu'da da çok az kaldı. Konya'da falan var işte.
Yoksa bizim ülkemizde pek kalmadı ama burada Özbekistan'da her yerde hepsi sağlam duruyor. Ve o kadar çok cami, medrese var ki. Ruslar bunları nasıl yıkmamış ben hayret ediyorum. Çünkü Ruslar yönettikleri ülkelerde genelde dini simgeler hep ortadan kaldırdılar. Ama burada hiç ellememişler. Hepsi sağlam duruyor. Bu enteresan. Taşkent metrosu. Burası da çok güzelmiş. Şimdi göreceğiz. Hmm. Şey çarpı üç yapıyoruz. Mesela bu kaç paraymış? on iki doksan çarpı üç. otuz altı otuz yedi T L yani. Kolanın şişesi. Sonra burada ne var? Bunları geçelim. Burada kesin Türk bisküvileri vardır. Mesela şu neymiş? on üç liraymış. Yani otuz dokuz lira, kırk lira. Makarna on sekiz, elli lira. Burada nerede şeyler ya? Ha, burada ilginç bir şey var. Markette araba farı satıyorlar. Vallahi. Bak. bin lira şu far. Şu bir buçuk lira. Lacetti'ninmiş. Bak arkası top. Burası market. Bak direksiyon bile satıyorlar. <laughs> Bu direksiyonları o Chevrolet'in arabana takıyorlar. Mercedes direksiyonlarını. Birkaç tane takside gördüm. Lastik satıyorlar. Allah Allah.
Evet, şimdi trene bindim. Rota Semerkant. Dün akşam çok güzel bir şeye gittik. Restorana. Çok güzeldi. Türk Türk restoranı değildi ama çok güzel yemekleri vardı. Herkes de Türkçe konuşuyordu. Müzikler falan da Türkçeydi. Canlı müzik vardı. Şimdi tren istasyonuna geldim. Trene de bindim. Ee, iki buçuk saat falan sürecek yolculuk. Bakalım, Semerkant için heyecanlıyım. Semerkant'a geldim. İki, iki, iki buçuk saat civarı sürdü tren. Hızlı trendi çünkü bu. Bir de daha yavaş giden trenler de var da. Onlar beş saat falan sürüyormuş. Ben hızlı trenle geldim. Bileti daha önceden almıştım zaten. Görüyorsunuz. Tren istasyonunda böyle. Gayet güzel. Şimdi taksi çağıracağım. Otelime gideceğim. Eşyalarımı bırakacağım. Sonra hafiften bir turlarım. Tren yolculuğu zevkliydi. Trenler gayet konforlu. İkram da veriyorlar. Çay ve bir tane kruvasan. Kruvasanı yemedim gerçi ama. Güzeldi. Bizim trenler gibi.